Lan! Sıfır geçti. Ah! Kafama çekiyordum. Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Oğlum. Lan nereye gideyim? Çarpıyor adam. Bir, bir de bana laf yapıyor. Ya Ome ne yapıyorsun? Sek, sekiyorum motorun üstünde. Yeni, yeni lastik taktık da şu an soğuk olduğu için yanlıyor. Evet arkadaşlar. Nasılsınız? Oo, sağa döneceğiz. Oğlum bu lastik niye yanlıyor? Biz bunu daha yeni taktık. Bugün ne mi yapacağız? Ne yapıyor lan? Yeni lastik aldı ya, coşturuyor. Ben buraya Yoshimura egzozumu verdim. Lan ne yapıyor bunlar? Benimki kalkmıyor usta. Usta bir ikide deneyelim de. Ben motoru unuttum çünkü. <laughs> Ben yapamıyorum. Bir dur usta ya. İkide çekeceğiz. Ya bunlar nasıl tokatlıyor? Oha! Bak şimdi yanımdan geçecekler.
Olmuyor usta. Dur, olacak. Lan! Sıfır geçti. Aha! Ayakta aldı.
Ne oluyor lan?
Nasıl patlıyor?
Ha?
Nasıl patlıyor?
Çok fena patlıyor oğlum. Ölümüne amına koyayım.
Berat bak üçte gördüm nasıl kolay oldu.
Evet.
Kanka üçte dene. Önce yaptım ya.
Üçte böyle bir hafif geldi.
Aynen. İşte kendine çekip daha hızlı şey yapsan, gaz versen daha güzel gelecek.
Kanka bir ikide dengeyi öğrensem çok şey yapacağım da.
Kanka ikide motorun gücü bitiyor.
Evet, daha önce ben kesiciye kadar gittim bu Bora'nın yanında.
üçte güzel yapıyor oluyorlar.
Sen bir yerde yanıma sıfır geçtin ha.
Ha. <laughs>
Çarpacaktın amına koyayım. Bak.
Kamera açık değil mi?
Açık. Orada bak kolumu şöyle yapsam sen beni alacaksın götüreceksin.
Para diyecek. Bak bak.
Ben bir şey diyeceğim.
Yan yana gidiyorsun sen tekerde.
Kanka kamerayı açtım. Ben kanka konuşamadım ya.
Ya kanka çok gazlamalarda ben pek konuşmuyorum zaten.
Ben ben, ben bu videoyu atmam.
Niye?
Konuşmadım. Heh.
Kanka ya geçen kontak üstündeyken yıkamışım.
Belli, fark ettim. Biraz da oğlum neymiş lan bu? Oo. Evet biraz da yeni kasa değil, orta kasa. Oğlum bu, bu oğlum bu gidon niye bu kadar? Bu gidon çok küçük. Şu an bakın hani bakın ikisi de sıfır yedi ama hani benimkinden ikisi de çok farklı. Hani her motor farklıdır derler ya. Hani bu motor aşırı farklı, benimki aşırı farklı. Hani ikisi de sıfır yedi ama sıfır yedi değil. Ama bu, bu, bunda A B S var, doğru unuttum ya. Bunlara A B S'li kasa. <laughs> Benimki direkt ölümlük. Allah'a doğru ölümlük. Ya ne yapıyor? Ne yapıyorlar oğlum? Ya onu sikeyim, ne oldu lan? Konuştu amına koyayım. Egzoz konuşuyor. Egzozlar konuşuyor oğlum. Ben bende Yoshimura egzoz vardı. Ben Tiger taktıktan sonra benim Yoshimura şeye çık çıktığından sonra hani bu, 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 boşa çıktı. Ben de bu boşa çıkınca bu, bu, buraya ver dedim. Oğlum ben niye konuşamıyorum? Kekeme oldum. Zaten kekemeyim de. Konuşamamaya başladım.
Şimdi bir de Bora'nın tek motoruyla teker deneyelim. Gelmiyor. Yani, ya yokuş aşağıyız gelmez de. Hani ben egzo-, egzozumu verdim. Bu, bu, bu Bora da şey almış. Yoshimura'ya göre orijinal headers almış. Hani headers'ı görseniz headers parlıyor derken hani sararmış hani şeyden. Hani kaliteden sararmış. Oğlum bu çok güzel mo-, motor. Hani ben motor sürmüyormuşum der. Ben va-, va-, vallahi sürmüyormuşum. Sapladık. Yok ben bu Bora'dan bu motoru bir ödünç almam lazım. Çok güzel oğlum. Virajlara da girer. Yeni sıfır lastik, lastik aldı. Oha! Lan bu, bu, bu ne? Şimdi tek tek sıkıntı ne biliyor musunuz? Benim gidonum uzun. Şimdi bu arkadaş <laughs> sıkıntı çekecek. Benim gidonum çok uzun olduğu için bu, bu, Bora biraz sıkıntı çekecek. Oğlum neymiş lan bu A B S? Abi, ben ilk defa, yani ilk defa.
Oğlum benim bunlar niye bu kadar büyük amına koyayım?
Kanka ben seninkine bindim ya. Bu ne lan böyle? <laughs> Oyuncak gibi. Bakın bunun gidonu cidden oyuncak gibi. Benim gidonum stand gidonu. Aşırı bir büyük. Hani normal bir gidon değil. Adam bir geçemedi oradan. Oradan tır geçerdi. Adam geçmek istemedi. Ha, normal. Geçmemesi de normal yani. Burada bu kadar trafik olması normal mi bilmiyorum. Kardeşim bak, bak, bakacaksın. Oğlum bu Yoshimura güzel bağırıyormuş ha. Beğendim. Ana. Polis de var. Şu arabanın arkasından biz geçeriz. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Hallediyorum. Hallettik. Oğlum çok çok trafik var. Biz burada te teker yaparız diye düşünüyordum. Ama yok, yapamıyoruz. Oo. Şu an ilk defa sıfır geri sürüyormuşum gibi ama ilk defa sürmüyorum yani. Kendi motorum da sıfır geride. Oğlum bunun shifter'ı da Bunun gidon yamuk mu lan? Dur bakayım. Gidon yamuk lan bunun. Harbiden yamuk ha. Bakayım, evet amına yamuk lan. Ya, ya da ben şeyim. Ne yapıyor bu? Kendi motorumu dıştan göreyim. Kaldır kaldır. Lan kaldır. Lan kaldır ha. Yok sarar. Bu niye kalkmıyor lan? Benim motor kalkardı. Dur bakayım. Kalktı. Demek ki kalkıyormuş. Ben kaldıramıyormuş. Kalkıyor kalkıyor. Ah! Ben de kafama çekiyordum. Çok gaz verdim. Bana acaba arkadaş şey, şey, şey diyor mu? Ulan motorum gitti diye. Ne oldu lan? Orada bir kafama çekiyordum da korktum. Ben tanıyorum bunu, dur. Tanıyorum belki gaza geldi. Tanıyorum tanıyorum. Bak buranın motoru burada daha önce düştü. <laughs> O yüzden bu bura burada teker yapmıyor normalde, ben yaptım. Buranın motoru orada tekerde takla attı. Kanka burası neymiş ya? Akşama ev var mı? Şurası da bir, bir bizim olsun. Ha?
Doğru yerde.
Ha?
Doğru yerdeyiz.
Doğru yerdeyiz oğlum. Ne yapacağız? Başka ne, nereye gideceğiz? Manyak mısın oğlum? Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Hani geldik artık. Daha ne yapalım? Allah'a emanet arkadaşlar, görüşürüz.